Herkese merhaba arkadaşlar. Ailenizin ana haber bülteni, evinizin ekonomisti Selcoin ile muadili olmayan makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Fikirlerim, görüşlerim ve anlattıklarım yatırım tavsiyesi asla değildir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Genel piyasaları konuşalım dostlar. Gram altını, doları, gümüşü ve bitcoin'i konuşalım. Kripto paraları konuşalım. Temel seviyede haber akışları var. Elon Musk'ın attığı tweetler var. Dolar tarafında hareketler var. Altın piyasasında düşüşler var. BÜYÜK ŞOK GELİYOR şeklinde manşetler var. Dünyanın en büyük varlık yönetim şirketi BlackRock'ın C E O'su Larry Fink büyük bir şok yaşanabileceğini belirttiği bir açıklaması oldu. Enflasyon hakkında çekincelerini paylaştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da faiz konusunda bir açıklaması vardı önceki akşam. Bugün ayrıca saat üç buçukta Amerika'dan tarım dışı istihdam verileri gelecek. İstihdam verilerinden önce ben videoyu yapıp şöyle bir genel piyasaları değerlendirmek istedim. üç buçuktan önce de yayına girmiş oluruz diye düşünüyorum. Şimdi önce bir dolara girelim. Dolardan konuşalım. Akabinde altını konuşalım. Ons altın tarafında destek seviyesine gevşeme hareketleri oldu. Önce bir dolara bakalım. Dolardaki mevcut alanında en son doların direnç seviyesini kırması ile yukarıya zıplaya zıplaya hareketler yapabileceğini, dokuzlara giden bir hafta içerisinde olabileceğimizi konuşmuştuk. En son yaptığım videoda iki gün önce konuştuk. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın faiz konusunda yaptığı açıklamalar sonrası dolar yukarı yönlü hareketini yaptı. Neredeyse dokuz seviyesine kadar yükseldik. sekiz yetmiş beş sekiz seksen seviyelerine kadar dolarda yükseliş hareketlerini gördük. Dolarda benim temel seviyede ve teknik seviyede beklediğim bir gelişmeydi. Bu hareketin gelmesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı açıklamayla elbette çok kısa sürede ani bir pik şeklinde gördük bu hareketi. Şimdi dolarda senin beklentin nedir dediğinizde benim dolardaki beklentim son videoda anlattığım gibi gevşeme açısından sekiz otuzlardan aşağıya dolarda bir düşüş beklentim yok. Destek seviyesi hala aynı bölgelerde. Biraz daha çıtayı yukarıya kaldırdığımızda sekiz elli seviyesinin de destek konumu, destek işlevi gördüğü bir alan olduğunu söyleyebiliriz. sekiz kırk sekiz kırk beş bandı hala bu bölgede destek konumunda. İğne hareketlerinde görülebilecek hareketlerde burada kademeli olarak üç tane destek seviyesi var. Her zaman söylediğim gibi dolara bir yönelimi işaret etmiyorum ama alana, satana, tutana aynı anda fikir vermeye de devam ediyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan faizlerin düşüşüyle alakalı fikirlerini paylaştı ve bu faiz düşüşüyle alakalı fikirlerini paylaşmasından hemen sonra dolar çok ciddi bir şekilde tepki verdi. Faizlerin düşmesi ile, yani söylenti de bu şekilde oldu ama bir de faizlerin düşmesi söz konusu olduğunda dolarda çok ciddi yukarı yönlü atakların devam edeceğini düşünüyorum. dokuz lira seviyesi bizim için çok küçük bir tahmin alanı olur diye söyleyebilirim. dokuzun çok üstü, dokuz buçuk on T L gibi rakamları zaten ben telaffuz ediyorum. Sene sonu için dokuz buçuk on T L gibi rakamları telaffuz ettiğimi biliyorsunuz. Dolarda mevcut görünümde sadece kısa vadeli temel seviyede gelebilecek haber akışlarıyla dolar sekiz kırklara, sekiz kırk beşlere, sekiz ellilere gevşeyebilir ama haricen dolarda bir düşüş beklentim yok ve dünyada Enflasyonun etkilerinin ciddi şekilde yaşandığı bu dönemde özellikle gelişmekte olan ülkelerin para birimlerinde de düşüşlerin devam etmesini şahsen bekliyorum. En başta da bizim Türk liramız olduğunu söyleyebilirim. Ons altına bakalım. Ons altın tarafında çok güzel bir hareket alanını çizmiştim ons altını. Resmen söylediğim çizgilere tamamen riayet etti ons altın. Ons altın aşağıdan yukarıya yaptığı harekette önce bin dokuz yüz bin dokuz yüz yirmi bandına kadar yükselebileceğini konuştuk. Yani bin yedi yüzlerden itibaren yükselen trendini konuştuk. Buradan çizgi çizerek anlatmıştım, hatta şöyle göstereyim. Bu bölgeye yükselebileceğini, bu bölgeden de tepki yiyeceğini ve yiyeceği tepkiyle de bin sekiz yüz elli beş bin sekiz yüz altmış beş bölgesine, bu destek seviyesine gevşeyebileceğini konuşmuştuk. Bu hareketlerin tamamını yaptı. Direnç testi yapıldı ve destek testi de tamamen gerçekleşti. Bugün gelecek olan tarım dışı istihdam verilerinde gene bir silkeleme hareketleri olabilir. Destek seviyesinin altına da çok küçük bir iğne falan da olabilir. Yani bin sekiz yüz kırklara kadar bir iğne de gerçekleşebilir. Çünkü majör bir hareket olursa bir saatlik, iki saatlik böyle iğne şeklinde hareketler olabilir. Ama bu bölgenin net şekilde kırılmasını ben beklemiyorum. Tamamen iğne şeklinde burada hareketlerin kalmasını bekliyorum ve buradan yukarıya tepki alarak ons altının yükselişini sürdürmesini, yükselişe devam etmesini bekliyorum. Ve bin dokuz yüz bin dokuz yüz yirmi bandını kendine ilk önce destek alanı olarak konumlandırmasını bekliyorum ve ons altının bu dönem itibariyle bu destek bulmasıyla ons altının iki bin dolar seviyesinin üstüne hareket etmesini bekliyorum artık. Gram altın tarafına baktığımızda gram altın tarafında dolardan dolayı destek seviyesine gevşemesi çok net şekilde gerçekleşmedi. Dolar çünkü ani pik yapınca gram altın tarafına da elbette direkt sirayeti oluyor. Elinde tutanlar için sevindirici bir haber. Almak isteyenler için de ciddi bariz bir alım fırsatı yaratmadı gram altın ama gram gümüşte ve platinde çok güzel alım fırsatları yarattı. Yani şu dönemde elimizi değdirdiğimiz her şeyde kar etme imkanı bulduk. Aldığımız her ürün çok ciddi kazanç imkanları yarattı. Hem Bitcoin'de hem altcoin'lerde hem altında hem gümüşte hem platinde her üründe ciddi fırsatlar yakaladık. Sadece son birkaç günde değerlendirenler için bile çok ciddi fırsatlar yakaladık. Bugün gelecek olan tarım dışı istihdam verilerinde altının yapabileceği pik hareketle gram altında gene fırsat doğuracak bir hareket oluşabilir. Aşağıya bir iğne atarsa, beş yüzlere beş yüz beşlere bir iğne atarsa iğne şeklinde kalır diye düşünüyorum. O bölgelerden yeni giriş yapmak isteyenler için alım fırsatı olacaktır diye düşünüyorum. Burada bir trend alanı var. Bu trend alanında çok küçük bir iğne şeklinde aşağıya sarkma olabilir ama haricen gram altında düşüş beklentim çok fazla yok biliyorsunuz. Zaten en son destek olarak dört yüz yetmiş dört yüz yetmiş iki bölgesini söylemiştim. En sağlam destek gram altında bu. Şimdi yükseldikten sonra bu bölge elbette uzak kalıyor ama gram altının hala o güçlü, o kırılmaz destek seviyesi benim gözümde dört yüz yetmişli seviyeler hala. Elbette risk var çünkü ciddi bir yükseliş içerisinden geçtik ve bu nedenle bu riskten dolayı da yeni girmek isteyenler siz alımlarınızı kademeli olarak yapmanız lazım. Kademeli olarak değerlendirme yapmanız lazım ve altının, gram altının değerlendirilebilir bölgesi Hala bu bölgede beş yüzlerde beş yüz beşlerde inisiyatif alarak üç beş T L on T L artık üstünden değerlendirmek size kalmış. Ona bir şey diyemem ama bugün tarım dışı istihdam verileri nedeniyle aşağı yönlü bir iğne hareketi gelebilir. Beklentim düşüşlerin devam etmesi değil elbette. Kesinlikle bunlar iğne şeklinde kalır diye düşünüyorum. Yükselişlerin devam etmesini bekliyorum. Benzer şekilde fırsat alanı gümüşün ons tarafında da geldi. Gümüşün ons tarafında çizdiğim destek seviyesine gümüş gevşedi. Değerlendirmek isteyenler, alım yapmak isteyenler aynı ons altın gibi destek seviyesinde. Değerlendirilebilir bölgede. Ons altın da aynı şekilde. Destek seviyesinden değerlendirilir ve arkanıza yaslanıp artık ürünün gidişatını izlemeniz lazım. Gümüşte de aynı şekilde yirmi yedi nokta kırk iki yirmi yedi nokta on iki destek alanı içerisine gevşeyebileceğini konuşmuştuk ve o alan içerisine gümüş geldi, gevşedi. Değerlendirilebilir alan içerisinde olduğunu söyleyebilirim. yirmi yedi nokta on iki destek seviyesi altında dört saatlik iki kapanış gelirse buradaki pozisyonu tasfiye etmek doğru olur diye düşünüyorum. Kısa vadeli değerlendirenler için mevcutta elinde tutan, orta uzun vadeli elinde tutan, ben gibi elinde tutan, altın, gümüş, platinlerini elinde tutanlar için yola devam diyorum. Enflasyonların çok ciddi şekilde ayyuka çıktığı, BlackRock C E O'su gibi C E O'ların, Goldman gibi şirketlerin enflasyon konusundaki endişelerini paylaştığı bu dönemde büyük şokların yaşanabileceğinin sinyallerinin verildiği bu dönemde emtiaya ilgi devam edecektir diye düşünüyorum. O yüzden tam yol devam diyorum. Gümüşün T L tarafında şu anda oluşan bir alım fırsatı olduğunu düşünmüyorum. En son geçen hafta destek seviyesine gevşemişti. kırk yedi nokta elli bandına. O bölge değerlendirilebilir alandı. Gümüşte şu anda değerlendirilebilir bir fırsat alanında değiliz. Aynı şekilde bugün tarım dışı istihdam verilerini kesinlikle önemseyin. Bugün saat üç buçuk gibi tarım dışı istihdam verileri açıklanacaktır. O saatte grafikleri inceleyerek destek seviyelerinden pozisyonlar alınabilir diye düşünüyorum. Atılabilecek iğneler alım fırsatı olduğunu düşünüyorum şahsen. Bakalım göreceğiz bugün neler olacak. Platin tarafında da değerlendirmek isteyenler için emtiaya bir sepet daha, bir kanal daha açmak isteyenler için altın gümüşün yanına bir kanal daha açmak isteyenler için platinde bakın tekrar destek seviyesi, tekrar destek alanı içerisine girdi. üç yüz on beş T L'nin burada destek seviyesi olduğunu net şekilde söyleyebilirim. Bugün gene bu ürünü de değerlendirmek isteyenler için fırsat günü olacaktır diye düşünüyorum. Atılacak iğneler de bu bölgelerden platinde değerlendirmek çok doğru bir hamle olacaktır bana göre. Ve bu destek seviyeleri altında dört saatlik iki kapanış gelirse pozisyonlar tasfiye edilebilir bir konumda olabilir. Ama bunu sadece kısa vadeli pozisyon kovalayanlar için söylüyorum. Orta uzun vade şeklinde pozisyonlarını değerlendirenler için aldığım ya da alacağım platini elimde tutmaya devam ederim. Çünkü yükselişin devam etmesini bekliyorum platinde. BORSA tarafına bir bakalım. BORSA tarafında kırmak istediği bir trend alanı var borsanın şu anda. BIST tarafında kırmak istediği bir direnç alanı var. Burada kırmak istediği trend alanında buranın üstüne atarsa bin dört yüz yetmiş seviyesine kadar yükseliş devam edebilir ve akabinde yeniden retest için aşağıya gevşeyebilir diye düşünüyorum. Bu bölgelerde dolaşmasını beklerim borsanın. BORSA şu anda bin dört yüz yetmiş T L seviyesine çok uzak bir alanda değiliz. yüzde iki, yüzde üç gibi bir alan. BORSA bin dört yüz yetmiş üstünde Eğer tutunursa borsada kısa vadeli buradaki düşüş trendlerinin sona erdiğini ve değerlendirilebilir bir alan içerisinde olabileceğimizi konuşacağız. Ama bunun dışında bin dört yüz yetmiş seviyesi kırılmadıkça borsada net şekilde düşüş trendlerinin devamlılığı söz konusu. Zaten bin üç yüz otuz bin üç yüz altmış seviyesine borsanın yeniden gevşemesini ben beklerim burada. Buradaki trend alanını kırsa da bin dört yüz yetmiş seviyesi kar alınabilir ya da short pozisyon alınabilir seviyedir bana göre. Elbette bazen anlatırken anlattığım şeylerde kendim pozisyon aldığım da oluyor, almadığım da oluyor. Ben tamamen herkese dönük yorum yapmaya çalışıyorum. Her zaman söylediğim gibi alana, satana, tutana aynı anda fikir vermeye gayret ediyorum. Borsa tarafında görünen şu anda bu bir küçük kırılım yapma peşinde borsa ve yukarı yönlü bir hareket gelebilir. Belki bugün bile tarım dışı istihdam verileri borsa tarafını da etkileyebilir. Yukarı yönlü bir pik hareket yapabilir ama tuzak bir hareket olabilir diye düşünüyorum. Yukarı yönlü bir yüzde üç, yüzde beş borsanın yapabileceği bir hareket akabinde tekrar düşüş yönlü hareket olur diye düşünüyorum borsada. Şimdi kripto para tarafına bakalım. Kripto para tarafında bugün düşüş eğilimleri var piyasada. Altcoin'lerde düşüşler var. Bitcoin tarafında düşüşler var. Piyasanın kan ağladığı bir gündeyiz. Dün akşam Elon Musk'ın attığı tweetler, Coinbase'in yaptığı Dogecoin tweetleri vesaire, insanlar piyasanın manipüle edilmesinden şikayetçi. Ama piyasanın belli dinamikleri var. Piyasanın belli kırılganlıkları var. Tweet attı, o tweet attı, bu tweet attı bakmaksızın işlem yapmak, destek direnç seviyelerine bağlı kalarak işlemler yapmak sizi en doğru sonuca ulaştıracaktır diye düşünüyorum. Ben tamamen buna odaklıyım. Yani kahvehane sohbeti bize gerçekten bir şey kazandırmaz. Dogecoin'i Elon Musk yükseltti muhabbeti bize hiçbir şey kazandırmaz. Destek seviyesini çizersin, girişini yaparsın, direnç seviyesini çizersin, çıkışını yaparsın, pozisyondan karını alırsın ve pozisyonu terk edersin. Kripto paralarda yükseliş trendi olmadığını bu dönemde düşüşler başlamadan itibaren söylemeye başladım ve hala aynı şeyi söylüyorum. Kripto paralarda bir yükseliş trendi söz konusu değil. Ayı sezonu içerisindeyiz kripto paralarda. Dönüş trendi geldiğinde evet dönüyoruz dediğimizde o zaman yükseliş trendinin başladığını, yükseliş trendine girdiğimizi konuşacağız. Ama bu yönde bir hareket yok ve ben hala aynı şeyi söylüyorum. Kısa vadeli fırsatları kovalamaya devam etmek lazım diyorum. Kısa vadeli fırsatlarda da ciddi kazanç imkanları var. Bakın iki gün önce Dogecoin aldık. Bir gün içinde yüzde otuz karla sattık. Piyasanın bu dönemde ciddi düşüşler yaşadığını da hesap edersek yani resmen sineğin yağını çıkarttık diyebiliriz. Değerlendirenler de ciddi kazanç imkanları buldu. Önce Bitcoin'e bakalım. Şimdi Bitcoin mevcutta bulunduğu alanda otuz altı otuz yedi bin dolar desteğinde tutunma gayretinde. Bu alan Bitcoin'in destek seviyesidir. Bu bölgedeyken, tam buradayken altcoin'lerden de değerlendirmeler yapılabilir. Destek seviyelerinden değerlendirmeler yapılabilir. Tam gevşeme anında, yani yükseldikten sonra değil, FOMO'ya kapılmadan destek seviyelerini sabırla bekleyeceksiniz ve buna göre de işlem yapacaksınız. Bitcoin'in içinde bulunduğu alanda şu anda ayın yirmilerinden beri şöyle bir baktığımızda, yani yaklaşık iki haftalık periyot içerisinde otuz iki bin kırk bin dolar bantları arasında yatay bir bant içerisinde Bitcoin hareket ediyor. Ne ciddi bir yükseliş var ne ciddi bir düşüş var. Bu bant içerisindeyken altcoin'lerden de fırsatları kovalamak lazım. Bitcoin'de fırsat kovalamak isteyenler için şu anda destek seviyesinde mesela Bitcoin. Bu destek seviyesinden ve gevşerse altındaki otuz iki otuz üç bin dolar bandından Bitcoin alırsın ve buradaki güçlü olan otuz iki bin dolar Destek seviyesi kırılmadıkça Bitcoin'deki pozisyonunu stoplamadan elinde tutmaya devam edersin. Ama ben altcoin'lerdeki fırsatları kovalamaya devam etmenin daha ekonomik bir çözüm olduğunu düşünüyorum bu dönemde. Destek direnç seviyelerini daha önce konuşuyoruz. Şimdi X R P'de mesela bu bölgede destek seviyesinde doksan iki doksan dört, sıfır nokta doksan iki, sıfır nokta doksan dört bölgesinde tutunduğunu net şekilde görüyoruz. Tutunmaya çalıştığını görüyoruz. X R P'nin direnç alanı da burada bir nokta sıfır yedi dolar seviyesiydi. bir nokta sıfır yedi dolarda X R P tepki satışları yedi ve buradan short poz alanlar da X R P'de kazanç imkanları buldu. Ve X R P'de şu anda bu bölgeden destek seviyesinden sıfır nokta doksan iki sıfır nokta doksan dört bandındayken ben burada değerlendirme imkanı buldum. Buradan kendime bir pozisyon aldım ve pozisyonumda da yüzde beş şeklinde stop seviyesi belirledim. Bu destek seviyesi altında kalmadıkça pozisyonumu kapatmayacağım. yüzde beş zararı da bu üründe göze alarak pozisyonumu elimde tutmaya devam edeceğim diyebilirim. Dogecoin takip edenler için Dogecoin'in sıfır nokta otuz bir dolar seviyesindeyken Dogecoin'de değerlendirdiğimi söylemiştim. sıfır nokta kırk sıfır nokta kırk dört bandının direnç alanı olduğunu konuştuk ve yüzde otuzluk bir kar marjı bırakabileceğini kısa vadede konuştuk ve Dogecoin bu hareketini kısa vade içerisinde yaptı ve buradaki pozisyonu direnç alanı geldikten sonra ben terk ettim. Dogecoin'de yeniden değerlendirilebilir destek alanı burada sıfır nokta otuz üç dolar olduğunu söyleyebilirim. sıfır nokta otuz bir sıfır nokta otuz üç alanını gene bant olarak görmek lazım ve buraya gevşerse buradan pozisyonu tekrar değerlendirmek lazım. Şu anda benim Dogecoin ile işim bitti diyebilirim. Litecoin takip edenler için Litecoin'in buradaki destek seviyesi yüz altmış üç dolar. Bu destek seviyesine bir gevşeme olmadı Litecoin'de. X R P'de olan gevşeme Litecoin'de olmadı. Litecoin yüz altmış üç dolar seviyesine gevşerse bu ürünü takip edenler için değerlendirilebilir alan içerisine geldiğini konuşabiliriz ve Litecoin'in ana direnç alanı burada iki yüz beş dolar olacaktır. Ciddi bir kar marjı, ciddi bir kazanç imkanı doğurabilir. O yüzden Litecoin'i de takip etmek lazım diyorum. Altcoin'lerde çok ciddi kazanç fırsatlarının olduğunu düşünmüyorum. Kısa vade içerisindeki o dar alanda kısa paslaşmalarla altcoin'leri değerlendirmeye çalışıyoruz. Gördüğümüz bir iki altcoin'i değerlendirmeye çalışıyoruz. Piyasa çok ciddi şekilde düşüş trendinde ve düşüş trendi devam ediyor. O yüzden bir iki coin'den fazla çok açılmamak lazım diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar dostlar. Her videoda olduğu gibi bu videoda da bu videoyu beğenip yorum yapanlar arasından bir kişiye Altın Kapının Anahtarı Bitcoin kitabımı ve temel teknik videolarımı hediye edeceğim. Şimdilik bu kadar dostlar. Yayınlarımı katıl özelliği ile destekleyenlere ayrıcalıklar tanımlıyorum. Dileyenler bana destek olabilir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.